Şimdi Almanya'ya gideceğiz. Almanya'da Ramazan Aktaş bizi bekliyor. Almanya temsilcimiz Avrupa'da aşırı sağın yükselişini konuşacağız. Sevgili seyirciler, aşırı sağcı partiler Avrupa Parlamentosu seçimlerinde 3. sırayı hedeflediklerini açıkladı. İtalya'da Özgür Avrupa etkinliğinde bir araya geldi aşırı sağcı partilerin temsilcileri. Etkinliğe kimler katıldı? İtalya'da iktidar ortağı aşırı sağcı Lig Partisi, Fransız aşırı sağcı Marine Le Pen'in partisi Ulusal Birlik, Almanya'dan Alternatif Partisi ve çok sayıda aşırı sağcı parti bir araya geldiler, hedeflerini belirlediler. Dönelim Almanya'ya, Berlin'e. Ramazan Aktaş, şimdi haberlerimizde sıklıkla yer veriyoruz. En son Hollanda'daki seçim sonuçlarını değerlendirmiştik ve bunun Avrupa etkilerini konuşmuştuk seninle ama bu da önemli bir gelişme. İtalya'da bir araya geldi aşırı sağcı partilerin temsilcileri. Şimdi hep soruyoruz Avrupa nereye gidiyor diye, bu aşırı sağın yükselişi nereye kadar gidecek? Hedeflerini de belirlemiş gözüküyorlar. Önümüzdeki Avrupa Parlamentosu seçimleri 3. sırayı hedefliyor. Bütün bunlar ne anlama geliyor? Senden alalım bir değerlendirme.
Coşkun Özen, çok iyi bir giriş yaptınız. Özellikle son dönemde aşırı sağın ciddi bir yükselişin olduğunu her yayınımızda söylüyoruz. Özellikle Almanya'daki son anketlere baktığımızda Weidel'lı AfD'nin %25 bandına ulaştığını, Hollanda'da yine %25'lik bir Geert Wilders oyu var. Le Pen Cumhurbaşkanlığı seçimde son oylamada kaybetti Macron'a karşı ve Avusturya'daki son anketlerde %30 olarak görünüyor aşırı sağın oyu. Tabii merkez partilerinin sorunlara çözüm bulamaması ve ana akım partilerin yurt dışı dış politika siyasetlerinin iflasa uğramasıyla birlikte aşırı sağcıların gütmüş olduğu politika daha göz önüne çıkmış bulunuyor. Özellikle de ülkede yaşayan yabancılar üzerine yapmış oldukları çalışmalardan dolayı halk tarafından da bir karşılık görüyorlar. Bunun da altını çizmemiz gerekiyor. Yaklaşan Avrupa Birliği seçimleri var. Anketlerde belki üçüncü parti olma yolunda ilerlediklerini söylüyorlar. Ama son seçimlere baktığımızda belki de bir sürpriz olur ve son dönemdeki rakamlara bakıldığında ikinci sıraya dahi yükselebilirler. Çünkü kendi ülkelerindeki seçimlerde anketlerin sonucunda hep lider parti olarak görülüyor. Tabii bu da Avrupa Birliği seçimlerindeki yüzdelik oranına bakıldığında etkisi daha yüksek olacak. Yeşillerin ciddi bir düşüş yaşaması bekleniyor. Çünkü Almanya'da da iktidardalar. Farklı ülkelerde koalisyon ortaklarından bir tanesi, örneğin Avusturya'da da, ama toplum içerisinde beklentileri karşılamadıkları için ana akım partilerle sol görüşteki partiler toplumun isteklerini, taleplerini karşılayamıyor. Bundan dolayı da aşırı sağın yükselişi maalesef kaçınılmaz diyebiliriz.
Avusturya aşırı sağ oylarını artırıyor. Bu gelişme de önemli. Yapılan son anket %30'a ulaştı. Avusturya Özgürlük Partisi FPÖ'nün oyu aşırı sağcı. 2019'dan bu yana oylarını %100 arttırmış. Tüm bu gelişmeler aslında çok da tedirgin edici. Bir sorum daha olacak Ramazan Aktaş sana. Tabii Almanya'nın güneyinde özellikle Münih'ten gelen görüntüler gerçekten çok ilginç. Son yılların en şiddetli kışını yaşıyor Münih. Öte yandan Almanya'da grev dalgası, ekonomik sıkıntı demir yollarında vurdu. Buna ilişkin ayrıntıları da alalım senden.
Evet, görüntüler Güney Almanya'dan geldi ama yaşamış olduğumuz Berlin'de de benzer sıkıntılar var. Toplu ulaşımda greve gidiliyor. Öte yandan eczacılar, eğitimciler, hekimler de greve gidiyor. Son olarak toplu ulaşım sektörünün raylı sisteminde yansıdı bu rakamlar. Son gelen rakamlara göre dakik tren seferlerinin ciddi bir şekilde düşüşte olduğu gözlemleniyor. Yani her iki tren seferinden bir tanesi varacağı yere ya gecikmeli gidiyor ya da gecikmeli kalkış sergiliyor. Ama bu istatistiğin içerisine tabii iptal edilen tren seferleri dahil edilmediğini söyledi Ulaştırma Bakanlığı'nın sözcüsü. Bu da tabii ki enflasyon oranındaki maaşlara artışın gerçekleşmemesinden dolayıydı. Geçtiğimiz ayın ortasında Kasım 15-16 civarında makinistler 2 günlük bir greve çıkmışlardı. Uzun yol tren yolculuklarında da aksaklık yaşanmıştı. Özellikle 2023 yılının başında dakik tren seferlerinin %70'in üzerine çıkması talep ediliyordu. Çünkü geçtiğimiz 8 yılda ciddi bir sıkıntı vardı Almanya'daki ulaşımda. Ama son aya girdiğimizde yine Ulaştırma Bakanlığı'nın vermiş olduğu rakamlarda bunun ciddi bir şekilde altta olduğu, %66 civarında olduğu belirtildi. Yani 2023'ün başında belirlenen hedefin yıl sonunda ulaşılamadığı görülüyor ve uzmanların belirtmiş olduğu yoruma göre ise 2024'ün ortasına kadar da bu sıkıntı devam edecek. Bu sıkıntının devam etmesi de bir önceki konumuza da değinebiliriz. Aşırı sağcıların lehine olacaktır. Çünkü mevcut hükümetler biliyorsunuz özgürlükçüler, hür demokratlar yani Yeşiller ve SPD, sosyal demokratlar. Buradan çıkacak sıkıntılar Avrupa Birliği seçimlerinde, Berlin'in yerel seçimlerinde, Avrupa'nın başkenti, daha doğrusu lokomotifi diye adlandırdığımız Almanya'daki seçimlerde de etkisini gösterecektir. Aşırı sağın yükselişi kaçınılmaz olacaktır.
Evet, son derece yerinde bir tespit Ramazan Aktaş. Ekonomide yaşanan sıkıntılar, ekonomik krizler aşırı sağında ekmeğine yağ bal sürüyor diyebiliriz. Çok teşekkürler Almanya'dan aktardıkları.